İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Hadi gelin bakalım eril dişil konuşturma yapalım. En sevdiğimiz açılımlardan biri. Ruhsal rehberlerimin, meleklerimin yardımlarıyla en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Kolektif açılımdır. Zamansız zamana niyetlidir. Evet, dişilimiz erilimize ne söylemek istiyor? Bir bakalım. Buradan. Erilimiz dişilimize ne söylemek istiyor? Uyumlanıyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kolektifte varsanız zaten uyumlanıyorsunuzdur. Diğer insanlara da ulaşmamız için, onları en azından bu mesajlardan haberdar etmemiz için yardımlarınızı rica ediyorum sizden. Benim için çok önemli. Bu kanalın büyümesi için de çok önemli. İnsanların bu kanala ulaşması için de çok önemli. Sizin abonelikleriniz, beğenileriniz ve yorumlarınız. Çok sevinirim. Evet, önce bayanlar diyorum ve bayanlarla başlıyorum. <coughs> Dişil diyor ki, hayır sen ayrılmıyorsun, ben seni terk ediyorum diyor. Ben senden ayrılıyorum. Velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek var sonunda diyor. Ve ben artık korkuyorum. Risk almak istemiyorum da diyebilir. Artık risk altında hissediyorum da diyebilir. Yapamam. Egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim. Farkındayım. Dişiller bir şeyleri yapamam diyor. Artık duruma göre. Ve ilahi sistemin dişile tavsiyesi anı yaşa. Geçmişe müdahale edemeyiz ama gelecekte olacaklara müdahale edebiliriz. Geçmişte yaşamayın hanım, hanım arkadaşlarım. Anı yaşayın ve her şeyin güzel olacağına inanın diyor. Tabii ki de her şey çok güzel olacak. İnancınızı, umudunuzu kaybetmeyin. Eriller, bu aralar yorgun ve düşünceliyim. Seni beni bir kenara koyup biz olabildik mi sahiden diyor. Aa, Eril de korku ve risk yaşıyor ve yalnız hissediyor kendisini. Ve diyor ki hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak diyor. Kimin ne istiyor acaba? İnşallah kendisi söyler. Ve tavsiyesi ilahi sistemin hayaller. Hayallerinden asla vazgeçme. Peşinden gidecek gücün varsa hayallerin gerçek olur diyor. Oo, baksanıza arkadaşlar. Eril ne diyordu? Yeni başlangıçlar yapmak istiyorum diyordu. Demek ki hayalleri var. İlahi sistemde diyor ki hayallerinin peşinden git. Asla vazgeçme. O zaman gerçek olacak. Ben sana yardım edeceğim diyor. Aa, çok güzel geldi. Bakın şöyle dişil ve erilin duygu durumları. Bu eril enerji, bu dişil enerji. İkisi de korku ve risk altında hissediyor. İnşallah birbirinizle konuşma imkanı bulursunuz arkadaşlar. Bana gerek kalmaz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla, mutlulukla, aşkla kalın.